Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte uzaya yolculuk yapacağız ve birbirinden güzel gezegenleri tanıyacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Merkür en küçük ve Güneş'e en yakın gezegen. Merkür, Güneş'in etrafında en hızlı döner. Ama yüzeyi o kadar sıcaktır ki orada yaşamak imkansız. Venüs Venüs çok sıcak ve bulutlarla kaplı bir gezegen. Ona sabah yıldızı da derler. O kadar parlak ki geceleri bile gökyüzünde görebilirsiniz. Ah, işte bizim evimiz. Dünya, insanların, hayvanların ve bitkilerin yaşadığı harika bir gezegen. Havası, suyu ve toprağıyla bize yaşam sunar. Mars'a kızıl gezegen denir. Çünkü yüzeyi kırmızımsı renktedir. Mars'ta bir gün belki de insanlar yaşayabilir. Ne heyecan verici, değil mi? Jüpiter, en büyük gezegen Jüpiter. Onun etrafında dönen birçok uydusu var. Ayrıca devasa fırtınalarıyla ünlü. Büyük kırmızı nokta, Jüpiter'in en büyük fırtınası. Satürn, etrafındaki muhteşem halkalarıyla tanınır. Bu halkalar buz ve taşlardan oluşur. Satürn'ü izlemek sanki bir rüyadaymışız gibi hissettirir. Uranüs, yana yatık duran bir gezegen. Mavi yeşil renkteki bu gezegen diğerlerinden çok farklı. Onun etrafında da ince halkalar var. En uzak gezegen Neptün, mavi ve çok soğuk. Orada rüzgarlar o kadar hızlıdır ki bir fırtına hiç bitmeyecek gibi esebilir. İşte gezegenler böyle, her biri birbirinden farklı ve ilginç, değil mi? Uzay, keşfetmek için harika bir yer. Haydi birlikte yıldızların ve gezegenlerin sırlarını öğrenelim. Merhaba küçük arkadaşlar. Bugün sayılar dünyasına sihirli bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir sayısı tek başına ama çok güçlü. Bir güneş var gökyüzünde, bir ağaç var bahçede, bir aslan ormanın kralı. İki sayısı her zaman yan yana. İki kuş uçuyor gökyüzünde. İki ayakkabı yolda yürüyorken. İki arkadaş el ele tutuşmuş. Üç sayısı hep eğlenceli. Üç kedi mırıldanıyor. Üç renkli balon havada uçuyor. Üç çiçek bahçede açmış. Dört sayısı düzenli ve güçlü. Dört tekerlekli bir araba yolda. Dört mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dört yapraklı yonca şans getirir. Beş sayısı hep bizimle. Beş parmak elinizde. Beş elma sepette. Beş yıldız parlıyor gökyüzünde. Şimdi renklerin büyülü dünyasına geçiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Kırmızı, kırmızı çok cesur bir renk. Kırmızı bir elma çok lezzetli. Kırmızı bir itfaiye arabası hızla gidiyor. Kırmızı, kalplerin rengi. Mavi, mavi çok huzurlu bir renk. Mavi deniz dalgalanıyor. Mavi gökyüzü bulutsuz. Mavi, sonsuzluğun rengi. Sarı, sarı çok neşeli bir renk. Sarı bir güneş parlıyor. Sarı bir limon çok ekşi. Sarı, mutluluğun rengi. Turuncu, turuncu çok enerjik bir renk. Turuncu bir portakal tatlı. Turuncu bir havuç çok sağlıklı. Turuncu, enerjinin rengi. Mor, mor çok büyüleyici bir renk. Mor bir çiçek açmış. Mor bir üzümler tatlı. Mor, sihrin rengi. Beyaz ve siyah. Beyaz kar çok temiz. Siyah gece çok sakin. Beyaz ve siyah hep birlikte çok güzel. Bugün sayılar ve renklerin büyülü dünyasında harika bir yolculuk yaptık. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.